Arkadaşlar merhaba. Şimdi bakın bu şekilde bir kanat tasarımımız olduğunu düşünelim. Biz ne yapmışız buraya bakın. Bir tane winglet eklemişiz. Bunu bir önceki derslerimizde ben eklemiştim. Bu şu an aynı data. Bunun üzerinden bir analiz yapacağız. Geçen videoda normal bir winglet eklemeden bir uçak analizi yapmıştık. Ve çeşitli vortexler oluşuyordu mesela. Biraz vortex'in azaltma engellemek için arkadaşlar bu şekilde yapılar koyabilirsiniz. Bu şekilde bir yapı koyarak bir analiz yapacağız. Bir uçak yapacağız şimdi. Aradaki farkları görelim. Bunları nasıl yapıyoruz zaten? Bu kısımları nasıl yapacağız diye soracak olursanız bu kanat tasarım kısmında zaten görmüştük bunları. Şimdi bakın şöyle geleceğim sağ tık current plane'den arkadaşlar bir tane edit deyip arkadaşlar buradaki body kısmını aktif edeceğim. Action'dan edit dedim arkadaşlar. Herhangi bir kısım, herhangi bir body olabilir. Save dedim. Elevatör ve fin kısımlarını açtım. Define dedim. Şöyle bir tane foil aldım. Save diyorum arkadaşlar. Şu kısımda geleceğim. Düzelteceğim. 0.6 yaptım. Bunu 0.5 yaparsam bunu 0.5 yapacağım mesela. Bunlar aynı olması lazım. Oturması için oraya. Define dedim arkadaşlar. Buraya da bir tane foil ekledim. Save dedim. Save dedim. Bakın bu şekilde bir uçağım var şu an. Uçağım bu şekilde. Dediğim gibi buralara farklı geometri koyabiliriz. Mesela buraya ne yapalım? Bir tane sabit buradaki yani simetrik bir parça, simetrik bir kanat koyalım buraya. Bunun için file diyelim arkadaşlar. Direct Foil Design'dan bir tane ne yapalım arkadaşlar? Buradan foil'den, NACA foil'lerinden bir tane foil oluşturacağım. Altılık yine 0.6'lık bir tane foil getirdim ve OK dedim. Sonrasında geldim mesela. Bakın bu kısımlardan Wing and Plane Design'dan şu uçağım zaten kalıp burada olduğunu görebiliriz. Yani modüller arası geçiş yapabilirim ben bu şekilde. Yani uçağınız buradan gitmez. Şu kısım her zaman olacak. Sonrasında geldim. Bakın Current Plane Edit diyeceğim. Ben neyi değiştireceğim mesela? Elevatördeki buradaki bakın foilleri değiştireceğim. Geldim 0.6 yaptım. Geldim bu kısımları da ayarladım. Save dedim. Buradan define dedim. Geliyorum bunları da ayarlayacağım şimdi. 0.6 dedim. OK diyeceğim şimdi. Save dedim. Bakın foil isimlerini göster dersem 6412 burada. Burada 0.6'lıklar burada bakın. Burası biraz simetrik yapı. Yani simetrik profil kullandım. Burada da biraz kamburluğu yüksek bir 6412 kullandım. Foil name'i buradan kapattığımda şimdi analiz tanımlayalım. Buradaki winglet yapıların bizim uçağımıza etkilerini şimdi birazdan göreceğiz. Onun için analiz diyeceğim. Define and analysis. Sabit hız olsun. Buradan 100 diyelim mesela. Analiz tipim Vortex Lattice metoda göre viskozları kapattım. Inertia, plane inertia'yı kullansın. Buradan wing planform diyeceğim arkadaşlar. Buradan herhangi bir ayar yapmama gerek yok. Save dersem hücum açım yine aynı. Analiz diyorum arkadaşlar. Geldim şurayı da 0 yaptım. Düz bir yol uçuş yaparken bunu bir gözlemleyelim.
Burada zaten geliyor çeşitli benim grafikler geliyor. Bakın gördüğünüz gibi lift'im ve buradaki drag, yani buradaki sürüklenmem burada. Geldim. Stream, yani buradaki hava akışını açacağım arkadaşlar. Bakın ne oluyor? Şöyle bir yapı oluyor. Gördüğünüz gibi biraz daha azaltmaya yönelik bir işlem yaptı burada. Gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde oluşuyor. Buradaki wingletleri ben alırsam bu şekilde oluşur. Ve hızı düşürürsem mesela, bunun için current plane'den de analiz yapabilirim. Yeni bir analiz tanımlayacağım ben şimdi. Dedim ki 10 metre bölü saniye. Analizim yine lattice, buradaki yani vertex lattice metoda göre inertia'm yine aynı. Bu şekilde kalabilir. Save dersem bu kısım gidecektir zaten. Analiz dersem arkadaşlar şu an tanımladı. Geldim bunda 0 derece yaptım hücum açısını. Stream kısmını açtığım zaman bakın yine aynı şekilde bu kısımlar benim uçağıma gelmiş oluyor ve biraz daha azaldı, bakın gördüğünüzde yani daha yavaşta bu şekilde gidiyor. Yani bu şekilde işlemler yapabiliriz. Ya da bakın current plane'e geldim. Edit değil de analiz kısmından yeni, şöyle tekrar geleceğim. Analizden yeni bir analiz tanımla dersem 10 kalsın. Şu body panelleri de görmezden gel kısmında iptal ettim bakın. Şu kısımlar kalabilir. Üstüne yazdım. Analiz dedim arkadaşlar. Bakın şu an çözdü. Şuradan 0 derece yaptım hücum açımı. Stream dersem bakın yine bu şekilde işlemler yapabilirim. Çeşitli işlemler yapıyorum. Bakın buradaki türbülanslar biraz daha azaldı. Bizim bir önceki videoda yaptığımız analizlere göre, yani çeşitli analizler yapmıştık. Burada winglet eklememiştim ben. Bakın bu şekilde işlemler oldu. Bunu da bu şekilde görebiliriz. Yani winglet'in amacı bu. Tabii hiçbir zaman sıfıra düşmez ama azaltır. Bakın azalttı şu an. Şöyle bir daha bakalım. Bakın azalma işlemini şu an yaptı. Tabii daha parametrik olarak bu winglet tasarımlarını yapabilirsiniz. Ben şu an size göstermek için şöyle bir tasarım yaptım. Siz bunlarda iyileştirme yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yapalım. Şöyle geleceğim mesela. Bunu biraz kıvırabiliriz mesela current plane'den. Edit dedim. Define diyeceğim kanadan. Üstten bakalım. Bunu ne yapalım? Bakın şu kısımlarından şöyle bir 5 derece yapalım ilk önce bunu da. Sonrasında gelip bir tane offset değeri gireceğim. Bunu ne yapalım? 1 yapalım. 1 yaparsak bu bozulur. Ona göre ayarlamak lazım. O yüzden ben bunu şu an ellemek istemiyorum çok. Bu kısımları bozmak istemiyorum. O yüzden distort diyeceğim arkadaşlar buradan. Yes dedim. Tekrar dedim arkadaşlar buradan. Bakın bu kendini ne yaptı? Buraya getirdi. Ben buradan dediğim zaman tekrar iptal dersem bakın no demem lazım buradan. Gördüğünüz gibi. Geldim buraya. Edit diyeceğim. Define dedim. Ve bu sefer şu. Bakın şu kısmı arttıracağım. Şöyle ne yapalım? 5 derece yapalım. Şöyle 5 derece yapabiliriz.
Save dedim. Save diyorum arkadaşlar. OK diyelim. Bakın bu şekilde bir yapı olmuş oldu. Tekrar analiz edersem aynı metoda göre streamleri açarsam görebilirim. Bakın bu şekilde. Bakın vortexlerim çok daha azaldı. Eksi 10'da bunu görebilirim mesela. Sıfırda görebilirim. Şöyle sıfıra geldim. Bakın sıfırda görebiliyorum. Yani azalmış oldu yani bu şekilde. Buradan dediğim gibi grafikleri de okuyabilirsiniz. Yani bu şekilde wingletli bir kanat profilini winglet kullanarak dediğimiz gibi yani o kanatçıklar deniyor arkadaşlar buna. Çeşitli isimleri var yani türbülans kırıcı, vortex engelleyici de denebiliyor. Çeşitli isimleri var literatürde. Bunları araştırabilirsiniz. Çeşitli bakın bu şekilde tasarımları var. Bunları da ekleyebilirsiniz uçaklarınıza. Yani biraz daha azalma işlemini götürüyor buradaki bu vortex kısımlarını. Yani vortex yani hava vortexlerini azaltıyor. Bunu da bu şekilde size göstermek istedim. Bunu bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.